Tiyatro kazısında e, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nün izinleriyle Düzce ilinde altı yıllık sürecek bir yüzey araştırması projemiz de bu arada yeni başladı. Ee, kuzeyden güneye olmak üzere Akçakoca'dan başlayarak hem bu Konuralp'in çevresinde bu seneki proje, e, süreçte hem Akçakoca'da hem Konuralp çevresinde yüzey, yüzey araştırması çalışmalarımıza başlayacağız. Yüzey araştırmalarının önemi şöyle önemli. Ee, da, e, bir arkeolojik harita düşünelim Türkiye genelinde. Ee, daha önceden Düzce ilinde böyle bir araştırma yapılmamıştı. Ee, bakanlığımızın izinleriyle biz bu çalışmayı da başlattık burada. Ee, e, tabii bu arkeolojik haritada e, buradaki yerleşimlerin hangi e, erken yerleşimler mi, daha geç yerleşimler mi, tiyatroyla bağlantılı e, işte Akçakoca'nın liman kenti olmasıyla oradaki e, kalıntıları tespiti yapılacak. E, tabii bu e, Türk arkeolojisine ve e, dünya arkeoloji bilim, bilimine de çok büyük katkılar sağlayacak. Biliyorsunuz İstanbul'da, Marmaray'da, Pendik'te erken dönem yerleşmeleri çıktı. Şimdi Sakarya ilinde de yine yüzey araştırmaları var. Karadeniz'de böyle bir çalışma gene yoktu son beş yıla kadar. Şimdi e, son zamanlarda bu yüzey araştırmaları Karadeniz bölgesinde e, ve Batı Karadeniz'de özellikle yüzey araştırmalarının başlamasıyla bu yerleşimlerin tespiti arkeoloji bilim dünyasına çok büyük önemli şeyler katacak. Biz de bu çalışmaları yani bakanlığın bize izin vermesinden dolayı çok mutluyuz. Düzce Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Arkeoloji Bölümü olarak. İstanbul'daki bu erken dönem yerleşimleri olsun, işte çok yakınımızda Bursa'daki kazılarda erken dönem yerleşmeleri var, Eskişehir'de var. Burada işte hangi dönemlerin höyük yerleşimlerinin, yamaç yerleşimlerinin, düz yerleşimlerin, işte arkeolojik olarak her türlü sitin, yerleşimin tespiti yapılacak. Bu da ileride bu yüzey araştırmasının sonucunda da bağlantılar, arkeolojik anlamda bağlantılar çok daha iyi ortaya gösterecek kendini, daha açık bir şekilde gösterecek.